Buradan mı çekim yapacağız?
Değerli meclis üyesi arkadaşlar, hoş geldiniz hepiniz. Kasım ayı meclisini açmış bulunmaktayız.
Büyükşehir Belediye'mizce belirlenen ilimiz Eyyübiye ilçesi Karakoyunlu mahalleleri sınırları içerisinde kalan 6,74 ha alan kentsel dönüşüm ve gelişim proje alanı ilan edilmiş, uzlaşma görüşmeleri büyük oranda sağlamış olup sahada tahliye çalışmaları hızla devam etmektedir. İlan edilen kentsel dönüşüm ve gelişim proje alanına ek olarak kentsel dönüşüm projesinin bütünlüğünün sağlanması amacıyla Karakoyunlu, Şehitlik, Hızmalı ve Atatürk mahalleleri sınırları içerisinde kalan 22,81 ha alan üzerinde kentsel dönüşüm ve gelişim projesi hayata geçirilecektir. Buna göre yukarıda zikredilen ekli ve koordinatlı kroki uydu görüntülerinde sınırları belirlenen alanlara yönelik olarak 5393 sayılı kanununun 73. maddesi gereğince ilan edilen kentsel dönüşüm ve gelişim proje alanları ile 6306 sayılı kanununun 2. maddesi kapsamında ilan edilen riskli alanlarda hak sahipliği tespitine, arsa yapı müktesat enkaz ölçme değerleme yapmayı yaptırmaya, kamulaştırma işlemlerini yapmaya, kat karşılığı anlaşmalar yapmaya, kentsel tasarım, plan, proje, imar uygulamalarını yapmaya yaptırmaya, hak sahipleri ile yapılacak anlaşma modelinin belirlenmesine, tapu devir anlaşmaları yapmaya, kentsel dönüşüm alanlarında çalışma yürütülmesi için iştirak şirketlerinin yetkilendirilmesi, hak sahiplerinin talepleri doğrultusunda riskli yapı tespiti yapmayı yaptırmaya ve bu işlemlerde kullanılmak üzere kentsel dönüşüm usul ve esaslarının belirlenmesi için Encümen Başkanlığı'na yetki verilmesi hususu tensip ve onurlarınıza arz ederim. Daire Başkanı Aydın Aydın.
Daha önce Karakoyunlu Mahallesi sınırları içerisinde 6.7 hektar alan ilan edilmişti. Proje alanının bütünü sağlaması için şu gördüğünüz Hızmalı, Karakoyunlu, Şehitlik ve Atatürk Mahallesi sınırları içinde kalan yaklaşık 23 hektar alanı da ilan edilmesi gerekir ki proje bütünlüğü sağlanabilsin. Bu açıdan bizim birinci etaptaki olumlu şeylerimiz, çalışmalarımız sonucunda burayı da katılması gerektiğine inandık ve bu şekilde meclise getirdik.
Ben bu projeyi yakından takip ediyorum. Emlak Daire Başkanlığı tüm arkadaşları tebrik ediyorum. Hayırlı bir iş, hayırlı bir iş. Oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler oy çokluğuyla kabul edilmiştir arkadaşlar. Bugünkü toplantımız böylelikle sona erdi. Yarın saat 14'te 14 buluşmak üzere. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.